Burada gerçekten iyi niyetli bir hani başkanımızın, yönetim kurulumuzun, benim yani benim ekibimin, yine oyuncu izleme ekibimizin gerçekten önemli bir çalışması var. Hep bu çalışmalar yapılıyor ama dediğim gibi her zaman istediğiniz oyuncuyu almanız kolay olmuyor. Bazen para veriyorsunuz, parayla da alamadığınız oyuncular oluyor. Ee, o yüzden yani şunu net bir şekilde söylemek gerekiyor. Yani bundan önceki senelerde de belki buna benzer şeyler yaşadık. Ama yani hep bu filmin sonunu e, mutlulukla bitirdik. Yine bunu yapacağız. Yine bunu başaracağız. Buna yüzde yüz inanıyorum. Ve e, sadece artık yani sahaya odaklanmamız gerektiğini ve e, yani transferden çıktığımız her dönem e, Galatasaray çok daha başarılı maçlar, başarılı oyunlar ortaya koymuştur. E, bu transfer dönemin sonundan sonra da, bittikten sonra da yine sadece sahaya odaklanıp o birlikteliğimizi gösterip bundan sonra e, daha iyi bir Galatasaray, sadece sahaya odaklanmış ve futbola odaklanmış bir Galatasaray göstermek istiyoruz. Yani aslında bir yandan da bu e, demin yayıncıda da aynı şeyi söyledim. Yani hep böyle sorular transfer üzerinden oluyor bu dönemde. Benim için de bu çok zor. Yani dediğim gibi ben biraz sahaya, maça, takıma odaklanmak istiyorum artık ve e, inşallah bu transfer dönemi bittikten sonra biraz daha oraya odaklanacağız. Ama şu anda dediğim gibi yani transferlerimiz bu şekilde.